Bakın Üstün Karavan'ın Iveco Daily motokaravanı dizayn etmişler. Şu an karavanı muhtemelen fuarın en pahalı karavanı 2 milyon 900 bin lira. Üzerinde 4 tane 230 wattlık güneş paneli var arkadaşlar. 2013 model 213 binde.
Merhaba, hoş geldiniz. Üstün Karavan'dan Mustafa ben.
Hoş bulduk. Buyurun.
Şimdi aracımızı tanıtacağız. Aracımız semi entegre bir araç. 5.20 kasası gelir, 2.20 eni gelir bu aracın. Kısaca önden başlayayım tanıtmaya. Ön koltuklar orijinal döner koltuktur. Yan arka hemen kokpit yaşam alanında da iki kişinin burada, iki kişinin burada çok rahatlıkla oturup 6 kişinin aynı anda yemek yiyebileceği bir alan yarattık burada.
Evet.
Berhimi'nin gökyüzü camı 220 ile çalışan Max Air tavan klimamız mevcut. Burası hareketli masadır. İstediğimiz şekilde ileri geri ve ön arka oynatabiliyoruz.
Evet.
Bu şekilde amortisörlü gaz ayağımızı aşağı indirdiğimiz takdirde sırttaki süngerler ortaya geldiğinde burası çift kişilik bir yatak haline dönüştürebiliyoruz.
Evet.
Bunu istediğimiz zaman konumlandırıp istediğimiz konumda doldurup kaldırabiliyoruz.
Evet.
Mutfak bölümünde Thetford'un kapak levyesi, yine Thetford'un 3 gözlü ocağı mevcut. Bu şekilde kullandık. Musluğu dışarıda aynı zamanda. Tüm camlar Berhimi'nin karavan tipi dediğimiz Berhimi'nin karavan camları hem sineklik hem perdeliklidir. Aynı zamanda bu şekilde kullandık. Tüm dolaplarımız karavan tipi kilit sistemiyle çalışmakta. Bu şekilde hepsini kullanabiliyorsunuz. Burada hareketli televizyonumuz mevcut. Burada böyle bir kiler dolabı yaptık. Bu şekilde kiler dolabımız var.
Evet.
İlk girişte iki tane ayakkabılığımız mevcut.
Evet.
Burada 12 volt gazlı fırınımız.
Thetford'un.
Thetford'un.
Evet.
Cool Life'ın 12 volt 138 litre çift kapaklı buzdolabı mevcut burada da. Tabii kilitlenebiliyor aynı zamanda.
Kilitlenebiliyor da aynı zamanda. Aynen, bu da güzel. Buyurun siz devam edin.
Bu şekilde tuvaleti duşa ayırdık. Biz tuvaletten bahsedeyim kısaca. Tuvalette Thetford'un kasetli tuvaletini kullandık. Güzel musluğumuz, evyemiz kombine edildi. Tavan havalandırmamız mevcut.
Evet.
Burada ise banyomuzu ayrı şekilde konumlandırdık. Berhimi'nin <clears throat> 30-50 camı mevcut. Gayet ferah. İkisini ayırdığımız zaman daha konforlu bir alan yaratmış istedik.
Evet.
Burada 2.15'e 190 santim bir yatak alanımız mevcut.
Evet. Burası birleşiyor mu?
Burada aynı zamanda tabii ki bu şekilde birleşme mekanizmamız mevcut. Burayı bu şekilde ekstradan büyütebiliyoruz.
Bu şekilde evet.
Tabii ki.
Geniş oluyor.
Tabii genişleyebiliyoruz.
Evet.
Ayrıca tüm dolaplarımız bu şekilde yine sağında.
Evet.
Aynı şekilde solunda.
Burada da var.
Berhimi'nin iki tane gökyüzü camı, karavan camı. Karşısında o şekilde 40'a 40 tavan havalandırmamız mevcut. Gizli bölmelerimiz var şu şekilde. Yine yatağın altında şurada.
Şurada bir Webasto da var.
Tabii buradan ve oradan aynı zamanda 4 çıkışlı dediğimiz 4 tane üfleme mekanizması mevcut.
Evet.
Bu Webasto değil, Aqua Hot dediğimiz dizel kombi.
Evet.
Hem ortamı hem suyu ısıtır.
Güzel. Evet.
Burada da aynı zamanda şu şekilde bir kıyafet dolabımız mevcut.
Depolama alanı.
Burada askı asabiliyoruz.
Ha, güzel.
Aynı zamanda burayı da bu şekilde kullanabiliyoruz.
Ha, süper. Evet.
Burada perdesi var buranın.
Perdesi var. Hayır, gece yatarken kapat.
Kapanabilir. 4 tane güneş paneli var.
Evet, ondan bahsedeyim enerji sisteminden. 4 tane 230 wattlık monokristal güneş enerji panelimiz, 2 tane 220'lik lityum akümüz, 3000 wattlık Victron'un tam sinüs invertörü mevcut.
3000 var.
Tabii ki araç aküsünden şarj, aynı zamanda şebeke şarjımız da yanında mevcut. Bu araçta doğada kamp, kesinlikle doğada kampa ihtiyaç duymadan bir hafta 10 gün boyunca yaşam sağlayabilirsiniz.
Kolay kolay elektriksiz kalmaz yani. Evet. Fiyatını da alalım sonra.
Aracımız bu şekilde 2900 fuara özel olarak geldik.
2.900.
2900 anahtar teslim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah. Evet, bu karavanın dış kısmını da şöyle biraz göstereyim size. Fikir olsun. Bu semi entegre bir model. Bakın dıştan kaset burada. Burada böyle bir uzun bir depolama alanı var. Ve burada da böyle ufak bir alan var. Onu da gösterdik. Arka kısmı bu şekilde. Şöyle gösterelim.